Üzülme. Üzülebiliyorsan bir kalbin var demektir. Kalpsizler üzülemezler ki. Ne mutlu sana ki üzülebiliyorsun. Dokunan var demek ki kalbine. Ya dokunulmasaydı kalbine? Ya hüznün gönül toprağını karmasına izin verilmeseydi? Demek ki sen gözden çıkarılmadın. Demek ki sen hala bir umut tarlasısın. Üzülme. Üzülüyorsan biri var ki cılız varlığını düştüğü çamurdan kaldırmak istiyor. Onun için dokunuyor kalbine. Kıymetini bil ki üzmeye değer görüyor seni. Hüzünlerin kalbinin toprağını allak bullak ediyorsa sen ekilmeye layık bir topraksın demektir. Kaygıların vuruşuyla tuz buz oluyorsa taş katılığında büyüttüğün güvenceler, yarılan göğsüne umut fidanları dikiliyor demektir. Üzülme. Yüzün yerde geziyorsan, ellerin boynuna sarılıysa, içini ısıtacak haberlerin mürekkebi damlıyor olmalı ömrünün defterine. Kar yağıyorsa güvendiğin dağlara, yarının ovalarında rengarenk çiçeklerin olacak demektir. Hırçın fırtınalar sarsıyorsa sevinçlerinin zirvesini, rüzgarlar dövüyorsa umudunun yamaçlarını, bir yüce dağsın sen demek ki. Az bekle, eteğinden serin pınarlar akmaya başlayacak demektir. Üzülme. Üzülüyorsan şımaramazsın. Kibrin kirli tuzağına düşemezsin. Kendini beğenmişliğin çamuruna dolaşmaz ayakların. Uzak geçersin isyanlı yollardan. Heveslerinin ardı sıra düşüp nisyan uçurumlarının başına sürüklenmezsin. Üzülme. Üzülüyorsan seni bir yakınlığına çağırıyor demek ki. Biri yakınlığına çağırıyor seni. Demek gözden çıkarmamış seni.
Üzülme. Üzülüyorsan bir kutlu teselli kapısının önünde bekletiliyorsun demektir. Gözlerini kaldır vefasız dünyanın eşiğinden. Gönlünün elinden çıkar sebeplerin boş avuntularını. Umudunu kes sahte doymalardan. Yüreğini küstür coşkulardan. Kapı açıldı, açılıyor demektir. Üzülme. Üzülüyorsan kaybedeceğin bir şeyler var demek ki. Kaybedeceği şeyi olanlar çoktan kazanmışlardır. Eline geçmeyenleri saymakla tüketme nefeslerini. Şimdi elindekileri saymaya başla. Ki hepsini saysan bile nefeslerini saymaya nefesin yetmeyecek demektir. Bak, bak işte zenginsin. Nefesin var senin. Üzülme. Seni bir işiten var. Seni, senin kendini bile sevmenden önce o sevdi seni. Senin kendini bile bilmediğin unutuş kuyularından o çekip çıkardı seni. Çektiğin acılara habire meşgul çalan telefonlar gibi kör ve sağır değil o. Bak, yüreğinin her yangınına o yetişiyor. Yitirdiklerinin hepsini sana iade edeceğine söz veriyor. Seni herkesten çok o anlıyor. Seni, senin kendini düşündüğünden çok o biliyor, o düşünüyor. Şimdi gözyaşlarınla imzalayasın istiyor yakarışlarını. Bir ebedi çerçevenin içinde gösterişsiz, içten bir kullukla fotoğraflamak istiyor seni. Dağılıp giden ömür kırıntılarının arasından sıcacık bir kardelen ümidi devşiresin istiyor. Keyfinin çatlak kabuklarının arasından sonsuz teselli pınarları akıtmak istiyor. Üzülme. Varlığının tenine çiziktir her hüzün. Varlığından haber verir üzüntün. Hatırlar mısın? Bir zamanlar hatırlanmaya değer bir şey bile değildin. Hiç umursanmadan çöpe atılabilecek kirli bir suyken sen, yüzüne bir tek o baktı. Kimselerin arayıp sormadığı, önemseyip adını bir kenara yazmadığı o günlerde senin adını ilk o andı. Hatırını bildi, seni yanına aldı. Seve seve hep yanında oldu. Sen seni unutup da başını yastığa koyduğunda bile, sen her uykuda adını unuttuğunda bile, her defasında sabaha çıkardı seni. Adını yeniden söyledi sana.
Sen onu defalarca unuttun ama o seni asla, asla unutmadı. Üzülme. Onun en sevdiği kulu da yalnız kaldı. Taşlandı, sürüldü, yaralandı. Aç susuz kaldı. Yuvasına uzaktan gözleri yaşlar içinde baktı. Mağarada yapayalnız ve korunmasızdı. Senin gibi üzülen yol arkadaşına sonsuz müjdeli tebessümüyle fısıldadı. La tahzen innallaha meana. Mahzun olma. Bizimledir Allah, bizimle. Üzülme. Kaldır yüzünü yerden. Omuzlarından sarsıp kendine getirmek istiyor seni sevgili. Duy ki Rabbin sana küsmedi. Rabbin seni hiç terk etmedi. Şimdi gözlerinin içine içine bak sevdiklerinin. Rabbin seni hiç bırakmadı. Seni hiç terk etmedi. Sana hiç, hiç küsmedi.